Bak Cevdet, ikimizi beraber gördü. Hasan'ı öldür.
Paşam daha konuşturmadık. Boşuna mı çektim ben bu cefayı? Silahları gördün. Bu herife kim verdiyse bu emri silahlar da onda.
Cevdet, Hasan'ı öldür dedim sana.
Bedduamı affet Allah'ım. Geri aldım. Cevdet sağ salim dönsün. Onun canını bağışla. Onun canını bize bağışla.
Cevdet!
Generalim.
Ne oluyor burada?
Pusuya düşürüldük generalim.
Kim yapmış gördünüz mü?
Bilmiyorum.
Leon nerede?
Ateş açılınca Leon'u bayıltmak mecburiyetinde kaldım kumandan. Şimdiye çoktan ayılmıştır. Belki eve varmıştır bile. Siz neden buradasınız Miralay?
Saldırıya uğrayacağınız istihbaratı geldi. Generale yardıma geldim.
Ne oluyor? Ne oluyor Cevdet?
Biri kaçıyor, yakalayın!
Canını istiyorum!
Siz soldan çevirin. Bir kısım böyle gelsin. Siz doğru devam edin. Dur! Dur!
Allah kahretsin! Bıraksaydın gebertecektim adamı. O bana sağ lazım. Kimin maşasıymış öğrenmem lazım Miray.
Komutanım, Ölmez Hasan diye bir eskiyanın adamlarıymış bunlar. Kız da evlatlığıymış dediler. Tariflere göre kaçan adam Ölmez Hasan'ın ta kendisi.
Ne dedin adı?
Ölmez Hasan diyorlar.
İyi düşün. Bu adamın silahlarla alakası olmadığından emin misin?
Eminim kumandan. Ben Yunan askeri olduğum için benim cezamı kesmek hevesindeymiş. O bulduğum sahte haritayla da beni pusuya düşürdü. Bir manga adama mal oldu bana bu hain pusu.
Çekecek cezasını. Yer yarılsa, içine girse bulunacak o herif.
Emredersiniz.
Komutanım, Teğmen Leon sehre ulaştı. Yaralı. Ancak durumu iyi.
Kala. Çavuş, siz burada kalıyorsunuz. O adam bulana kadar da dönmüyorsunuz.
Emredersiniz.
Kumandanım müsaade edin ben de kalayım. Kendi ellerimle teslim etmek isterim size o şerefsizi.
Lüzum yok. Senin başka işlerin var.
Emredersiniz.
Kumandan, o eşkıyanın bulunması için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Müsterih olun.
Sağ olun Miralay.
Geçmiş olsun. Yani Ölmez Hasan yaman bir eşkıya.
Bugüne kadar onu gören bir zabit olmamış. Onun elinden kurtulan da olmamış. Ama sen onun elinden kurtulmuşsun. Efsunlusun demek ki.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor Tevfik.
Orası aşikar Cevdet.
Evi de iyi arayın. Her deliğe bakılacak.
Tam olarak ne arayacaklar kumandan?
Silahları Cevdet. Silahları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.